Dostlarım merhabalar. Bir mini futbol videosuyla karşınızdayım. Hayda, ne oldu buna ya? Tamam, bu yapabilirsin abi. Dostlarım, bin aboneye çok yaklaştık. altı yüz yirmi aboneydi sanırım. Ben en son baktığımda. bin abone ulaştığımız zaman abonelere özel bin T L'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek bir şey var abi. Kanala abone olmak. Yavaştan geçelim oyunumuza. Oyun niye bugün bu kadar ağır ya? Oy. Paketler gelmiş. Paketleri bir sıra sıra açalım. Pek bir şey çıkmıyor abi paketlerden ya. Biz yine ilk el arada oynayalım.
Hiç gözümüzü korkutmasın abi, hiç. Pas. Pas. La oğlum açılmayın. Ortayı niye açıyorsun? Bak bak bak. Ya. Uy! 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 Hiç beklemiyordum. Hiç hiç hiç. Hiç beklemiyordum. Abi hiç beklemiyordum. Nasıl gol oldu bir anda? Yemin ederim hiç beklemiyordum. Abi bir şey yapamıyorum ki. Hiçbir şey yapamıyorum hiç. Bak bak bak. Bak. Bak ben nereye basıyorum? Benim oyuncular nereye gidiyor? Evet abi, oyuncuların kontrolünü kaybettik. İşte bu oğlum, rövaşataya gel. Aslanım benim be, iki iki yaptı maç. Hadi Demir. Alacağız oğlum bu maçı, alacağız. Öyle ya da böyle alacağız bu maçı. Öyle ya da böyle alacağız bu maçı. Bak ben oyuncu seç seçiyorum. Seçemiyorum. Aa vallahi çok şükür ya. Vallahi çok şükür bir faul olabildik.
Ya bir şey yapamıyorsun ki. Üf, Demir bir tane atsan uzayacaktı ya. Demir ya. Abi gördünüz yani benlik bir şey yok. Adam tutulamıyor resmen. Bir arkadaşım bir arkadaşım şey demişti ya. Hmm, kulüp kuruluyor demiş de bakalım bir abi nereden kuracağız onu? Dünya, arkadaşlar, ülke. Ona bakayım ya. Takım, diziliş, avatar, kupalar, başarılar. Liderlik tablosunda yok. Oyna desek burada hiç olmaz zaten. O nereden kulüp kulüp kuruluyor ona onu bulamadım ya. Neyse. Dostlarım maalesef böyle oldu. Bu maçı kazanamadık. Sağlık olsun. Tekrardan önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.